Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum.
Kuruyemişler hem sağlıklı atıştırmalıklar olması hem de lezzetleriyle hayatımızın vazgeçilmezleri arasındadırlar. Kimimiz her gece televizyon karşısında yediği çekirdekten, kimimiz yemekten kendimizi alamadığımız fındık fıstıktan vazgeçemeyiz. İşte bunların arasında hem de en sağlıklı olanlarından bir tanesi de kaju fıstığıdır. Hint fıstığı olarak bilinen kaju fıstığı genellikle vegan yemeklerinde ve Hint yemeklerinde kullanılır. Ama bizim satın alıp tükettiğimiz kavrulup tuzlandıktan sonraki şeklidir. Kaju bağışıklık sisteminin korunmasında etken olan selenyum minerali içerir. Bu da kansere karşı vücut direncini arttırır. Kemik sağlığı için çok faydalıdır. Kemik erimesini önler. Kaju fıstığının içeriğinde doymamış yağ asitleri bulunmaktadır. Bu sayede kolesterolün düşmesine yardımcı olur ve kalp için koruyucu besinler arasında yer almaktadır. Vücudun kan şekeri seviyesini düzenlemeye yardımcı olur. Diyabet hastalarının da gönül rahatlığıyla tüketebileceği besinler arasındadır. İçeriğindeki magnezyum ve fosfor sayesinde sinir sistemi için çok faydalıdır. Anne adaylarının daha sağlıklı bir hamilelik dönemi geçirmesini sağlar. Bebeğin beyin, kas ve iskelet sisteminin gelişimi açısından önemli besinler arasında yer alır. Ve gelelim en önemli etkisine. Bolca triptofan içerir. Bu da mutlu olmamızı sağlar. Araştırmalara göre günde yenen bir avuç kaju neredeyse antidepresan ilaçlar kadar etkilidir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.